Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir hayalim olan bir videonun içerisindesiniz. Küçüklüğümden beri mutfakta olmak, yeni tatlar denemek hep ilgi alanlarım arasındaydı. Karantina günlerinde sizlerle hem biraz kafa dağıtarak hem de yeni tatlar deneyerek uzun bir mutfak serüvenine başlıyoruz. Ve ben Civciv. İlk olarak DALGONA kahvesini deneyeceğim. Neden derseniz son günlerde çok popüler olan bir kahve ve hani alışılmış Türk kahvesi ya da yaptığımız üçü bir arada ikisi bir arada kahvelerin dışında evde yapabileceğimiz daha çok kafe tarzı ya da hazır kahve, makine kahvelerine oranla benzer bir kahve olduğunu düşünüyorum. Böyle başlamak istiyorum. İlk videomda kısa bir tanıtım olarak başlayacağım. Sonraki videolarda daha farklı içerikler, daha farklı şekilde devam edeceğim. Şimdi malzemelerimize geçebiliriz ki zaten çok fazla malzemesi yok. Ee, kahvemizi suyla birlikte ve şekerle birlikte karıştırıp homojen haline getirdikten sonra süt normal bir şekilde hani kahvenin alt kısmında süt kalacak. İsteğe göre buz da koyabilirsiniz. Ama buz hani bu mevsimlerde hele karantina günlerinde boğazım şişmesin falan diyorsanız tercih olarak da kullanmayabilirsiniz. Öncelikle tüm şeylerimiz, oranlarımız bir kişi için ikişer kaşık ölçü olarak başlıyor. Şöyle dolu koyuyorlar. Daha güzel homojen halinde olması için büyük ihtimalle. Çünkü şekersiz olarak da denedik ama şekersiz olarak tadı bu kadar ve kıvam bu kadar güzel olmadı. Normal hazır kahve kullanıyoruz. Aynen bu şekilde. Ve isterseniz makineyle, isterseniz elinizle çırparak yapabilirsiniz. Ama genelde videolarda zaten boş bir zamanımız var deyip aynen böyle çırpıyorlar. Ben değişiklik olarak bununla deneyeceğim. Hem size de fikir olur. Pek bunun olacağını zannetmiyorum. Zaten bu normal süt köpürtmesi için. Ama denemek istedim. Hani bu kanalda her şeyi deneyerek öğrenelim diye düşünüyorum. Ve pek olmuyor. O yüzden kendimizi ve malzemelerimizi yormadan bunu kenarıya alıyorum ve devam ediyorum. Şöyle mikserimin şeyiyle yapacağım. Çırpma teliyle. Böyle yapıyorlar ve on dört dakikada, yirmi yirmi üç dakikada yapanlar var. Bakalım bizimkisi kaç dakikada olacak. Bakın bayağı on üçüncü dakikadan sonra kıvam bayağı güzel olmaya başladı. Zaten kıvamı bu. Pürüzsüzlüğü gitti. Şekerleri eridi. Gördüğünüz gibi şöyle gösteriyorum. Böyle olduktan sonra buzumuzu koyuyoruz arkadaşlar. Böyle. Sonra sütümüzü koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, bardağımızın ölçüsüne yetebilecek kadar sütümüzü koyduktan sonra karışımımızı sütümüze ekliyoruz. Burada aslında başka hiçbir amaç yok. Başka bir hani yapılabilecek püf nokta, paylaşabileceğim bir püf nokta yok. Süte sadece yaptığımız karışımı ekliyoruz. Diyeceksiniz ki süt çok sade, üstü çok şekerli. Karıştırarak ve pipetle içtiğiniz zaman yani gerçekten çok güzel, kafede oturmuş gibi <laughs> şu an özlemimi hissedebiliyorsunuzdur. Göreceksiniz. Ne kadar fazla koyacağınız yoğunluğunu size kalmış. Ve kahvemiz hazır arkadaşlar. Ve kıvam böyle. Fazla koymadım aslında. Sütle birlikte birleştikten sonra tadı da görüntüsü de mükemmel oluyor. Evet arkadaşlar, kahve yapımının sonuna geldik. Eğer siz de dalgona kahvesini yapmak istiyorsanız kanalımdan bakarak yapabilirsiniz. Facebook ve Instagram hesaplarımı yukarıda paylaşacağım. Bu zor günlerde sizinle birlikte evde kalarak böyle videolar çekeceğim. Başta sağlık çalışanlarımıza ve bize hizmet veren emekçilerimize teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve eğer videolarımı beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayınız. Civcivin mutfağında kalın. İyi günler, sağlıklı günler diliyorum.